Merhabalar, TeknoDestek kanalımıza hoş geldiniz. Ben Ahmet. Bugünkü videomuzda iOS cihazlarda Safari tarayıcısı için çerezlerin nasıl kapatılacağını adım adım anlatacağım. Öncelikle iPhone cihazınızdan ayarlar bölümüne giriş yapın. Açılan ekranda sayfayı en alta kaydırarak uygulamalar seçeneğine dokunun. Ardından listeden işlem yapmak istediğiniz Safari tarayıcısını bulun ve üzerine dokunun. Safari ayarlarına girdikten sonra sayfanın en altına inerek ileri düzey seçeneğine dokunun. Açılan ekranda yer alan tüm çerezleri engelle seçeneği varsayılan olarak açık olabilir. Bu seçeneğin yanındaki kaydırma butonunu kapatarak çerez engelini devre dışı bırakabilirsiniz. Hepsi bu kadar. İşlemler sırasında herhangi bir sorunla karşılaşırsanız veya ek bilgiye ihtiyacınız olursa bize çağrı merkezi numaramızdan ulaşabilirsiniz. Ayrıca videonun daha detaylı halini TeknoDestek YouTube kanalımızda bulabilirsiniz. Sizler için faydalı bilgiler paylaşmaktan mutluluk duyuyoruz. Eğer bu içerikten memnun kaldıysanız abone olmayı ve beğenerek kanalımıza destek vermeyi unutmayın. Yeni içeriklerle yakında görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.